Merhabalar, bugün sizlere Bir Kutu Kitap Kasım kutusundan bahsetmek istiyorum ama öncesinde İzmir'de yaşanan o büyük maalesef felaketten ötürü tüm ülkemize geçmiş olsun demek istiyorum. Ölenlere Rabbimden rahmet diliyorum. Kalanlara ciddi manada sabır diliyorum ve artık bu tarz depremlerin önlem alınabilmiş şekilde karşılanabilmesini diliyorum. Malum ülkemiz 3 büyük fay hattının üzerinde yer alıyor ve deprem hayatın kaçınılmaz bir gerçeği olsa da dilerim ki artık daha tedbirli en azından karşılayabiliriz bu tarz doğal afetleri. Gerçekten hepimize geçmiş olsun. Bu süre zarfında herhangi bir video paylaşmak istemedim. Aslında hali hazırda geçen hafta paylaşmak istediğim iki video vardı. Fakat bu durum sebebiyle haliyle paylaşmak istemedim. Bundan sonraki iki video İzmir depreminden önce çektiğim videolar olacak. Bunu belirtmek istedim. Ben virüsten ötürü artık kutuları eve almıyorum. Bu nedenle size bir kutu açılışından ziyade kitapları göstermek istiyorum. Öncelikle Ivana Şoyat isimli yazardan, ki ismini de ilk defa duyuyorum. Bu kitabı da ilk defa duyuyorum. Ezan isimli bu roman çıkıyor karşımıza. Kutu Yayınlarından çıkan bir kitapmış. Bir Yeniçeri romanıymış. Benim en çok dikkatimi çeken kitaplardan biri buydu Kasım kutusunda. Ardından Japoncadan çevrilen bir roman olan Kitapları Kurtaran Kedi isimli bu kitap karşımıza çıkıyor. Çok sevimli bir kapağı var. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sonrasında Sadık Hidayet'ten Hacı Ağa isimli kitap çıkıyor kutudan. Salt Okur Yayınlarından olan basımı bu. Ben Hacı Ağa'yı okumuştum. Yapı Kredi Yayınlarından olan basımı var bende. Bunu inşallah sonraki videolardan birinde sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Bu kitap güzel bir toplum eleştirisiydi. Gerçekten severek okumuştum. Sonrasında böyle bir zarf çıkıyor karşımıza. İki ayraç ve iki kart çıkıyor. Atilla İlhan'dan bir söz yer alan bir kutu kitap ayracı. Yine çok çok güzel. Şöyle. İnsanın felaketin ne olduğunu anlaması için onu yaşaması gerekir. Gerçekten de doğru. Hiçbir zaman felaketi yaşayanlar kadar anlamayacağız. Ya da hiç kimse, hiç kimsenin yaşadığı felaketi anlayamayacak yaşamayana kadar. Rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil. Didem Madak. Dalgınlığınıza gelmek istiyorum ve kaybolmak o dalgınlıkta. Böyle renkli bir kart çıkıyor karşımıza. Haliyle keyifli olamıyoruz. İstesek de olamıyoruz. Yani ben Bir insanın o beton yığınının altında kalma olayını çok fikren dahi çok hazmedebilmiş değilim. Gerçekten çok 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 sabırlar diliyorum. O depremi bizzat yaşayan herkes için hakikaten sabır diliyorum. Bu nedenle modu çok yüksek bir video olmayacak muhtemelen ama inşallah bu günleri atlatacağız ve çok daha güzel günler gelecek. Ben buna inanıyorum. Bunun böyle olmasını diliyorum Allah'tan. Ardından Azerbaycan kartı yer alıyor. Üzerinde bir söz yazıyor ama yanlış telaffuz etmemek adına okumuyorum. Gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. En kısa sürede artık her sabah yeni bir felakete uyanmadığımız, dünyanın daha güzel bir yer olduğunu gerçekten tekrardan düşündüğümüz günlere dönmek istiyorum. Dilerim yılın bundan sonrasında herhangi bir problemle karşılaşmayız ve inşallah 2021 bu yıldan çok çok daha güzel olur ve daha güzel zamanların başlangıcı olur. Dilerim işini hakkıyla yapabilen insanlara denk geliriz ve en azından o yıkılan binaların sorumluları gerekli cezayı alır. Söyleyecek çok şey var ama bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bir kutu kitaptan çıkanlar kısaca bu şekilde. Söylediğim gibi sonraki videolar benim depremden önce çektiğim iki video olacak. İnşallah bir aksilik çıkmazsa pazar günleri yayınlamaya devam edeceğim videoları. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, kitaplarla ve hoşça kalın.